Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz aşkım?
Bugün bebeğimizin doğum hediyeliklerini yapacağız. Arkada gördüğünüz gibi masada her şeyi hazırladık.
Şöyle. Evet.
Ee, yaklaşık e, bir aydır araştırıyoruz, düşünüyoruz. Daha doğrusu Seda en çok araştırdı. Ee, ve aynen.
Ne yapsak, ne etsem, ne yapsam?
<laughs> Evet, biz de karar verdik ne yapacağımıza. Ee, her yerden gittik, malzemeleri topladık, aldık. Şimdi el emeği güzelce uğraşacağız, her şeyi yapacağız. Bunları da sizlere ufak ufak tabii göstereceğiz ve bitiş halini göstereceğiz. Şimdi sizlere ilk etapta e, ben şöyle kamerayı çevireyim, e, komple masayı falan alayım sizlere. Evet, şimdi sizlere masamızı gösteriyoruz. İcraata tabii birazdan e, başlayacağız. Doğru mudur aşkım? Seda çok mutlu tabii. <laughs> Aynen.
Heyecanlıyım.
E, ilk etapta mesela şöyle başlayalım. E, bunlar e, ismini bilmiyorum ama işte içinden köpük çıkıyor çocuklar için.
Bu nedir aşkım?
<laughs>
Burada Ballon Blast olarak geçiyor ama Türkiye'de ismi nedir?
Hı hı. E, dur ben mikrofonu da sana doğru tutayım.
Burada Ballon Blast olarak geçiyor ama Türkçenin adını ben de bilmiyorum açıkçası.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ya bir ya köpük üflüyoruz işte, sabun koyuyoruz içine yani onların.
Aynen.
Ee, böyle bir şey aldık biz arkadaşlar. Bundan tabii çok almadık. Bundan böyle on iki tane aldık. Ee, yani iki kutu aldık yani altılı. Doğru mudur aşkım?
Evet aşkım, doğrudur.
Ee, yani bunlardan çok yapmayacağız. Böyle belki sevdiğimizin, abimizin, abimizin, kardeşlerimizin çocukları için sadece aldık.
Çocuklara olanlar. Aynen.
Ondan sonra başka ne aldık aşkım?
Şöyle küçük bir e, cam mekan aldık.
Hı hı.
Şöyle açılıyor. Bunun içine çikolata koyacağız.
Bittikten sonra göreceksiniz zaten.
Aynen öyle. Böyle. Bir de tabii üstüne isimlik de gelecek.
Evet, isimler tabii onu da birazdan. Ya da isimleri de şu muydu aşkım?
Hı hı. Evet aşkım.
Aynen, her şey komple hazırlı.
Hı hı.
Şimdi burada da böyle bir şey aldık.
Böyle küçük bir kutu aldık aşkım. Buna ne yapacağız?
Hı hı. Onu da şöyle göstereyim. Evet, yirmi gramlık falan gibi bir kutu.
Böyle.
Buna da çay aldık. Da çayı özel seçti.
Göstereyim.
Şimdi döküyoruz çayı.
Şöyle. Bu karışık e, kırmızı çay olarak geçiyor.
Hı hı.
İçinde işte e, kokos var. Egzotik aroması var.
Hı hı.
Nane aroması var. Yani karışık bir çay.
Kokusu bayağı güzel.
Tadı da galiba yanlış bilmiyorsam söylediğine göre e, güzelmiş.
Tutabilirsin aşkım. Şu an çok iyi alıyorum görüntüyü çayın. Ve şu an bütün evi sardı kokusu.
Evet.
Evet, bütün evi sardı.
Oh, mis gibi kokuyor.
Ee, böyle bir çay aldık arkadaşlar. Biz şimdi on beş gram on beş gram e, Seda'nın gösterdiği, tabi bu arada aynen hassas hassas terazimiz de burada hazır.
Tartımız da var. <laughs> Hassas tartımız.
Ve şu gördüğünüz kutuların içlerine on beş gram on beş gram yapacağız. Başka ne aldık aşkım?
Başka ne aldık aşkım? Ee, şöyle kutu aldık.
Kut, kutular aldık. Aynen.
Böyle. Bunun içine de çikolata koyacağız.
Şöyle e, Bakayım. Evet tamam, aldım şu an. Küçük bir kutu. Kapağını kapatabilirsin aşkım.
Şöyle.
Aynen. Üstünde Aras yazılı baskılı direkt aldık. Baskısız da satılıyordu ama biz direkt baskılı aldık böyle. Ee, bunun da içlerine e, çikolata koyacağız.
Şu bakalım hemen gösterelim. Şöyle.
İşte bu şekilde. Türkiye'deki badem şekerleri gibi diyebiliriz arkadaşlar. Badem şekerlerine benziyor. Bu BİM'de meşhur badem şekerleri var. Hatta dur aşkım şöyle ben renklerini göstereyim. Şurada mesela bunun rengi.
Mermer desen yeşilli.
Ee, arkadaşlar zaten bittikten sonra komple detaylı olarak size göstereceğiz bitiş hallerini. En çok mermer desen aldık. Sonra şöyle gri aldık. Beyaz aldık. Bir de işte oradaki gördüğünüz gümüşleri almıştık. Aynen şunları. Şunları da bir kutu sadece aldık. Bunu da e, şuradakiler için aldık. Yani inanın e, biz de orada mağazada gördük ama harika olacağını düşünüyoruz. E, bitiş halini zaten göstereceğiz. E, gördüğünüz gibi burada stickerlarımız var. Genelde hepsini bir yaptık. E, kimisi camın üstüne gelecek. Kimisi işte o çocuklar için aldığımız köpüklü oyuncağa gelecek. İşte şöyle bir Aras yazısı var. E, şu anda aldıklarımız bunlar. Evet arkadaşlar, e, sizlere şimdi gösterdik neler aldığımızı. Şimdi biz bir de bunlardan e, adetli aldık, az aldık yani. Biz sadece Belçika'dakiler için aldık arkadaşlar. Çünkü fiyat olarak gerçekten pahalı. E, yüksek rakamlara da tuttu aldığımız şeyler. E, yani şimdi Türkiye'de bizim sülalemiz ve akrabamız çok. E, herkes almaya kalksak e, burada batabilirdik.
İşin içinden çıkamayız.
Ama biz sadece şey yaptık mesela. Şu gösterdiğimiz e, çikolataların, yani şunları. Ee, bunlardan yetmiş beş tane ya da seksen tane falan yaptırdık biz. Yani Türkiye'deki herkese bunlardan yollayacağız birer tane. Ama o diğer aldığımız e, çay için işte cam ekanlar falan, onlardan hep on beş tane falan gibi sayı aldık. E, yani sadece buradakileri saydık ama sadece Türkiye'de bir tek e, annem ve abime birer tane ayıracağım hepsinden, her birinden hatıra olarak.
Aynen. Kendimize de birer tane ayıracağız.
Ha bir de kendimize yani üç tane kesin, ya on sekiz tane falan aldık. üçü kesin bize, on beş tane de buradakilere.
Aynen. <laughs>
Türkiye'dekiler için de zaten yazın nasip olursa Türkiye'ye gidersek düşünüyoruz.
Ayrı bir hediye yapmayı, hediyelik yapmayı düşünüyoruz daha doğrusu.
Yaptıracağız, kesin yaptıracağız.
Aynen.
Ee, onu da sonra bir de ayrıca bu hediyeliklerin yanında da arkadaşlar.
Onlardan da buradakilere vermeyeceğiz.
<laughs> Aynen onlardan.
<laughs>
Bir de bunların yanı sıra arkadaşlar bir de biz magnet yaptıracağız. Dolap magneti ama e, buz buzdolabından yapışacak ama hani böyle soda açacağı falan.
Magneti de
Şöyle gel aşkım, arkadan ışık vurduğu için dönüyorum. Ee, arka, bu arada alacağımız magnetler de bizim şey olacak. Ee, soda açacağı falan şeklinde olmayacak. Sadece arkası mıknatısı dolaba yapışacak ve çok güzel bir çalışma. Yine az önceki gösterdiğimiz stickerlardaki yeşil baskı yazılı ve üzerinde güzel Aras yazacak, doğum tarihi, e, kilosu falan gibi her şey yazacak yani. Bu şekilde olacak tabii rengi.
Ee, güzel yapacağız.
Birbirlerine uyumlu olsun diye.
Aynen uyumlu olacak diye o şekilde düşündük. Ama onu yaptırmadık. Çocuğun doğumunu bekliyoruz yani. Çünkü çocuk doğduğu zaman kilosunu falan her şeyini yaptıracağız. Ondan da sayılı on sekiz tane, üç tane bize, anneme, abime, on beş tane buradakilere e, ya da on tane yaptıracağız artık. Neyse, o biraz çünkü pahalı. Yani şimdi iki euro versek arkadaşlar on tanesi yapar yirmi euro. E, iki yüz lira para yapıyor yani. iki yüz lira Türkiye'de yüz tane iki yüz tane yaptırıyorsun magnet, örnek veriyorum.
Aynen.
Eee
Aklımıza gelmedi. Türkiye'deyken yaptıracaktık aslında ama biraz geç oldu.
Aynen. Olsun, sağlık olsun. Ee, video gitgide uzuyor. Biz şimdi hemen işlemlere başlayalım ve sonra bitişini sizlere çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela ilk çikolata kabımızı yaptık. Gördüğünüz gibi şu şekilde rengarenk dizeceğiz. Ee, tamamen her şey bittikten sonra e, zaten sizlere bütün her şey bittikten sonra göstereceğiz. Bunu sonra devam edeceğiz. Kayınçoyla eşi de gelecek. Hep birlikte yapacağız. Biz sadece şu anda deneme amaçlı yaptık. Ee, şimdi çaya geçeceğiz. Çayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, dünkü yaptığımız işin <laughs> devamının videosunu çekemedik sizlere. E, hava bayağı karardı. Bir de içeriği aslında video olarak denedik ama biraz basıktı yani, karanlıktı. E, biz de dedik ki masayla zaten bir işimiz yok. Masayı bozmayalım. Daha doğrusu Seda öyle söyledi. Masayı bozmayalım. Bence sabah da devam ederiz. Hem gün aymışken daha iyi gösteririz gibisinden. Biz de öyle karar aldık. Şimdi e, komple bitmiş hallerini de sizlere göstermek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar komple her şeyi bu şekilde hazırladık. Gördüğünüz gibi çikolataları böyle tamamen dizdik. Ee, güzel bir şekilde. Şunların yapışkanları atmış sabaha kadar ama bunları e, çözeceğim birazdan ben. Bunları da böyle çocuklar işte. Bunlardan da yine aynı şekilde şu şekilde bitiş halini şöyle göstereyim. Böyle rengarenk rengarenk yaptık. Tabi o gri mesela. Bunun içinde maviler de var. Bu dediğim gibi bu şekilde oldu. Bunun e, komple işte böyle rengarenk oldu. Çok pardon, odaklamak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, mermer taş desenli gri, gümüş, bir de beyaz var renk olarak da.
Ee, bunların içi dolu. Köpük, su, her şey var. Bunlar aşkım. E, hı hı.
Bunlarda da e, böyle çay var içinde. Şöyle göstereyim size.
Zaten onları önceden de gösterdik ama yine gösterebiliriz.
Böyle.
Bu şekilde bunlar da doldu. Hepsi on beş gram on beş gram. Ee, çok çikolata kaldı.
Aynen.
Ee, şöyle bir cam, cam kavanoz vardı. Seda bunu komple böyle doldurdu.
İçi şeker dolu. Bunu da iş yerine götüreceğim arkadaşlarıma.
Hı hı.
Ee, onlar da yesin diye yani.
Evet.
Böyle tek tek götürmek istemedim onlara.
<laughs> Anladım. Bu iş yerinin yani kısacası ikram olacak komple.
Aynen ikramlık olacak.
Başka zaten bir şey hazırlamadık. İşte şuralar biraz dağınık. Orada fazla çikolatalar kaldı. İşte etiketler falan kaldı. Ama şu anda her şeyi bitirdik. Ee, bir de e, magnet gelecek galiba, değil mi?
Evet, bir de magnet yaptıracağız.
Ama burası bu şekilde tamam oldu.
Aynen.
Evet, e, gördüğünüz gibi her şeyi hazırladık.
Her şeyimiz tamam.
Sizlere de gösterdik. Şimdi bunlara son olarak eklenecek magnet eklenecek. Magnet zaten videonun başında söylediğimiz gibi e, mıknatıslı olacak dolaba, yani yapışmalı buzdolabına, ama e, açacak olmayacak yani içinde.
Aynen.
Ya şimdi biz aslında magneti de hani burada size göstermek isterdik ama şöyle yapalım aşkım, onun ekran resmini alabiliriz değil mi yani hani tasarımını.
Var. Her resmi var tasarım olarak.
Şimdi
Ya tasarım olarak zaten buna benziyor.
aynen tabii zaten hepsi uyumlu oldu, yeşil.
Buradaki şeyin üstüne benziyor. Aynen. Uyumlu yaptık.
Şimdi şöyle o zaman sağ veya sol tarafa ben magnetin bir çalışmasını yapıyoruz. Onu bir koyayım ben. Ee, onlara da zaten şu an gördüğünüz yani resme de kilosu, işte boyu doğduğu zaman tarihi, saati falan bunlar eklenilecek.
Aynen.
Ee, ama işte video işinden yapsak iyi olur diye düşündük. Sonraya bırakmayalım. Şimdi çocuk doğduktan sonra da e, büyük bir ihtimalle telaş şu bu falan derken unutabiliriz diye düşündük.
Aynen öyle.
Onu da o şekilde koyduk. Her şeyi de hazırladık, bitirdik.
Çok şükür.
Türkiye'de tabii olsaydık, Türkiye'de haddinden fazla çok çok çeşit var.
Aynen, farklı farklı çeşit.
E, fiyat olarak da ekonomi açıkçası ama olsun, sıkıntı değil. Türkiye'dekiler için de apayrı güzel şeyler düşünüyoruz sonraki süreçlerde. Ama çikolataları Türkiye'ye yollayacağız tabii ki de aynen hazırladığımız.
Aynen. Çikolatadan yollayacağız. Bunlardan da birer adet kendimize de ayıracağız.
Evet. Rabbim bu heyecanlı güzel anları herkese e, tattırsın. Herkes yaşasın inşallah.
Amin inşallah.
Başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Benim de söylemek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sevgilerle. Hoşça kalın.